Kesmek gibi bir niyetimiz yok.
Kesinlikle.
Evet.
Şu an
Metre çıktı, daha ne olsun?
Yok, o öyle de bu en uzunu buydu. Bunun
Yani
Yani tabii canım.
Ağır işçilik bizde.
Aynen. Ağırlık Sulamadıklarının orada da var.
Mesafede
Kalın.
Böyle muhteşem Türk fındığı ağaçlarını görüyoruz ve bunları koruma altına alıyoruz. Bunlar çok kıymetli ağaçlar. Orman ekosisteminin devamı açısından doğada yaşayan birçok canlının ciddi gıda kaynağı hem de büyük genetik zenginlik. Tabii böyle rüştünü ispat etmiş, meyve verme konusunda da oldukça iyi durumda ağaçlar görünce mutlaka bunları da tespit ve tescil ediyoruz. Burası bir tarım arazisi olmasına rağmen insanlar sahip çıkmış. Daha uzun yıllar bu fındıkları korumak istiyorlar. Biz bu fındıkların ömrünün uzatılması için gerekli desteği de buradaki köylülerimize vereceğiz. İnşallah Kastamonu Türk fındığıyla anılan bir şehir olacak.
Siz böyle yapmayın. Bugün 100 lira falan mı? Çok zor gider bu kaşık. Bu fındıklarla ilgili Düzce Üniversitesi Fındık Araştırma Merkezimizde değişik çalışmalarımız var. Bu fındık bana göre Türkiye'deki adi fındık olarak bilinen Corylus avellana fındığının kurtarıcısı olacak. Ticari fındığımızın kurtarıcısı olacağını düşünüyorum. Sebebi de şu, herkesin malumu küresel iklim değişikliği sebebiyle birçok bitkimiz etkilenmekte, yazları kurak geçmekte ve avellana dediğimiz çalı fındık, ocak fındık, ticari fındık, adi fındık birçok adı var. Bunun 50 santim, 60 santim kadar kök yapısı var. Dolayısıyla toprak yüzeyinin kuruması nedeniyle fındıkta verimin ve kalitenin, randımanın düşmesine sebep olacak küresel iklim değişikliği. Dolayısıyla burada bir tane ağacımız var mesela. Bu 250, 230-250 yaş ortalama yaklaşık olarak hesapladık az önce enterpolasyon yöntemiyle. Boyunun da 23 metre olduğunu hesapladık. Ağaç şeklinde gelişir. 500 bin yıl yaşar. 30, 25, 20, 25, 30 metre boylara kadar boylanabilen bir ağacımızdır.
Yoktu Süleyman Hanım. Şunun içinde var ama bu.
Biz avellana fındığını, yani adi fındığı bunun üzerine aşılayarak bunun kök yapısından faydalanarak verimi artırmaya çalışıyoruz.
Köyümüzde çok sayıda fındık ağacı bulunmaktadır ama bunun 12-13 tanesi anıt ağacı olarak geçiyor. Yaşları 250-300 yaşlarında falan bulunmaktadır.
Elimizden geldiği kadar korumaya da biz kendimiz de koruyoruz yani. Vatandaş da kesmiyor zaten, kestirmiyoruz da, herhangi bir ticari amaçla da değil.